Artık çocuklar da üniversiteli oldu. İstanbul Üniversitesi Türkiye'nin ilk çocuk üniversitesi projesiyle bir ilke imza attı. İlköğretim ve lise öğrencileri genetikten astronomiye, adli tıptan nükleer fiziğe 30 farklı dalda yaz okulu programlarıyla üniversiteyle tanışıyor.
Benim adım Koray Abut. 10 yaşındayım. 5. sınıfa geçtim. Artık üniversiteliyim.
10 yaşındaki Koray gibi 510 çocuk bu yaz üniversiteli oldu. İstanbul Üniversitesi bu yıl ilk kez hayata geçirdiği Çocuk Üniversitesi projesiyle 30 farklı dalda eğitim veriyor. Üniversiteli oldun sen bu yaşta. Nasıl bir duygu üniversiteli oldun?
Ya bu yaşta üniversitede olmak ve üniversitenin ortamına bayıldım açıkçası.
Niye geldin buraya?
Buraya ben genetikle ilgileniyordum zaten. Tıp, genetik bu tür şeylere zaten ilgim var. O yüzden buraya öğrenmek için geldim.
Kaçıncı sınıf öğrencisisin?
Şu anda 5'ten 6'ya geçiyorum.
Genetikten adli tıba, astronomiden biyolojiye ve nükleer fiziğe. İstanbul Çocuk Üniversitesi yaz okulları ve yaz kamplarıyla çocuklara yeni ufukların kapıları aralanıyor.
Burada farenin iç organlarına bakıyoruz. İç organları insanlara çok benziyor. Bu yüzden de ilgimizi her zaman gibi çekiyor.
Burada uzayla ilgili ve gezegenlerle ilgili çok şey öğrendim. Yıldızlar da var arasında.
Üniversite öğrencileri bu eğitim içerisinde bazen sıkılabiliyorlar. Ancak ilkokul, ilköğretim öğrencileri bizim için daha meraklı bir kitle. Özellikle de laboratuvarları takip eden bir öğrenci kesimi oldu bizim için.
Çocuk Üniversitesi kapsamında çocuklar felsefe ve İngilizce kampı için Bodrum'a, arkeoloji kampı için Güvercinkaya'ya gidecek. Bilimsel amaçlı yurt dışı gezileri arasında dünyanın en büyük nükleer araştırmalar merkezi İsviçre'deki CERN'de var.
Harvard, MIT gibi üniversitelerde bu iş nasıl yapılıyor diye inceleyerek başladık. Daha sonra da psikoloji, eğitim fakültemiz gibi bölümlerimiz ve dekanlıklarımızla bir yıl çalışarak bu projeyi hayata geçirdik. Burada bir grup öğrenci, yine seçilen öğrencilerimizi profesörlerimiz eşliğinde ilerinin Nobel ödüllü birer bilim adamı olması üzerine yetiştireceğiz.
Ne olmak istiyorsun büyüyünce?
DNA profesörü olmak istiyorum.
Güzel. Peki Nobel almak gibi bir hedefin de var mı?
Var. Alacağım ama projemi düşünüyorum.
Şimdiden başladın düşünmeye.
Düşünmeye başladım.
Eğitim süresi 3 hafta olan İstanbul Üniversitesi Çocuk Üniversitesi'nin ücreti 750 lira. Çocuk Üniversitesi 48 dalda kış okuluyla devam edecek.